Ve ihbar için info@kingodisco.com.
Hanımlar beyler, TV8 İstanbul stüdyolarından canlı olarak yayınladığımız Medya Kralı başlıyor. Karşınızda Okan Bayülgen.
İyi geceler, Medya Kralı'na hoş geldiniz. Biliyorsunuz, izleyenlerimiz çok iyi bilir ki haftada iki gece seyircili yayın yapıyoruz. Bu hafta hariç, bu hafta yalnızca yarın cumartesi gecesi seyircili olacağız. İyi kandiller diliyoruz. Bugün Mevlid kandiliydi. Kandilinizi kutluyorum ve hemen konuklarıma dönüyorum. Hoş geldiniz. Önce Ayşe Saran ve Simge Tertemiz'den başlayalım.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Tanıştırayım: Simge Tertemiz <laughs> ve Ayşe Saran, Simge'nin kayıp, bakımsız kardeşi.
Kayıp yarısı.
Hoş geldiniz. Evet. Bir örnek giyinmişsiniz. Buna ne diyorlar? Böyle siz hani magazin programı falan sunduğunuz zaman ne diyorsunuz buna?
Pişti.
Pişti oldular. Pişti oldular. Evet. Şimdi evet.
Evet, biraz benziyor tarzlar ama aslında alakası yok.
Tarz aslında benzemiyor. Sizinkisi daha sado mazo, sizinkisi de daha besi besi. Evet. Son geldiğinizde 60 kiloydunuz. Şimdi söyleyelim.
Söyleyelim.
Evet, 60 kilo, 60 kilonun utanılacak nesi var?
<laughs> Rakam verelim. 60, tam 60 değil de yani 59.
60, ben 60 diye. Reyhan, sen hatırlıyor musun böyle daha mı besiliydi geldiği zaman? Yani bir hanıma besili demek tabii ki çok büyük terbiyesizlik.
Evet.
Ama benim kardeşim sayılır. Onun için öyle diyoruz. Bacım, kardeşim, canım.
Abim, abi.
Evet, peki. Siz de son geldiğinizden bu yana daha kilo almışsınız.
<laughs> Sağ ol Okan.
Fakat ikiniz karşılıklı iki kadın modeli olarak duruyor değil mi Kıraç?
Evet.
Yani böyle bir kadın mı, böyle bir kadın mı? İki güzel kadın, bakımlı kadın,
Yani ben şimdi burayı... <laughs>
Evet.
bakımsız kadın. Bakımsız derken tabii yani bakımsız şey anlamında değil.
Ben mi?
Yani hijyen ya da makyaj ya da başka anlamda değil.
Aa.
Yani bakılmamış yani ailesi, nerede aileniz?
Ya politika yapmayayım ama ya ikisine de hakikaten
Aileniz İstanbul'dalar değil mi? Hayır, orada değiller, seyircimiz yok. Aileniz İstanbul'dalar mı? Neyi eksik tuttular? Yani şu son aylarda size ne yedirmediler?
Okuma her şeyi.
Ben kendim bir şey yemedim valla açıkça söyleyeyim.
Niçin? Niçin?
Çünkü sıkıldım abi yani böyle falan diye.
Neden abi? Böyle bir şey yok.
<laughs> Öyle bir şey yok yani işte öyle onu söylüyorum.
Böyle bir şey yok. Bak Simge'me, bak Simge'ye, bak canım ne kadar güzel, ne kadar hoş. Tam Simge diyoruz, bizi arayın koyuyorsunuz yahu. Evet, peki.
Ama şöyle bir şey var. Ben daha yeni doğum yaptım, yani 3,5 ay oluyor.
Buyurun. Ya.
Yeni doğum yapmış bir kadına göre gayet iyi.
Peki siz de doğum yapsanız acaba siz de böyle Simge gibi olabilir misiniz?
Olur. Çünkü çok ince.
İnce değilim ben.
Nasıl ince değilsin? Sen de ince bile değilsin sen.
Bizim görmediğimiz kilom var mı?
İncenin de azısın. Evet. Evet. Hoş geldiniz efendim. Sayın Bora Duran ve Sayın Arda Türkmen.
Hoş buldum.
Arda Türkmen gelecek diye sevinenler var Twitter'da. Neden sizi bu kadar yakinen takip ediyorlar? Sizce?
Ee,
Yaptığım yemeklerden olsa gerek diye düşünüyorum.
Bu neydi o? Bir İngiliz fırlatma var, bir oğlan. Neydi onun ismi? Hani herkes ona bayılıyor.
Jamie Oliver mı?
Ha, Jamie Oliver, nasıl bayılıyorlar, nasıl bayılıyorlar, nasıl bir dolandırıcı, nasıl bir sahtekar ya Rabbim, yani ne, o nasıl tripler atıyor bir şekilde. İlk çıktığında çok hoş değil miydi o çocuk?
Jamie Oliver'ın bence...
Yani böyle sokaktan gelen, ne diyorsunuz ona, daha böyle hani underground bir oğlan.
Şimdi tabii daha prodüksiyonlu işler yapıyorlar. Bütün ailece programın içindeler artık.
Evet, aynen öyle.
Baba, anne, anneanne falan.
Aileyi de getirdi aldı.
Tabii tabii.
Hepsini mi getirdi?
Tabii tabii.
Hepsine ayrı kaşe.
İlk şefini işin içine dahil etti. Annesi babası programları giriyor, kız kardeşi giriyor. Eşi ve dört...
Kim varsa köyde hepsini getirdi yani, evet.
Bahçıvanı bile programda adamın ya.
Tabii tabii, eşi ve dört çocuğu da.
Eşi ve 4 çocuğu da mı var?
Dört çocuğu. Dört tane kızı var.
Evet.
Vallahi demek ki onun da bir alanı olmuş, yazık. Peki sizden görüntüler izleyelim mi biraz?
Buyurun.
Buyursunlar.
İş hayatlarından soğuk ama güneşli bir günden merhaba. Bugün ilk hedefim Kadıköy'deki tarihi çarşı yerini gezmek. Hayırlı işler, kolay gelsin. Birazcık kuzu alacağım. Bir Adana yapmak istiyorum ama şöyle bir şey yapmam lazım.
Dur!
500 gram
Ne alacaksınız?
kıyma alıyorum. Daha doğrusu et yapacağım.
Kuzu mu dediniz? Bir şey dediniz. Ay orada adama bir şey dediniz. Kuzu mu dediniz?
Kuzu, evet.
Ha, kuzu alacağım dediniz. Evet.
Kuzu alacağım. Ondan işte çekip bir satır kıymasından bir Adana şiş yapacağım. Bu programda.
Ben <laughs> yiyemediğim şey sürekli böyle.
Ya bir yiyecek böyle bir yani biraz bir şey getirsek de ekmek filan, ekmek banıp yense yazık
Böyle bir kurabiye bir şey.
Ekmek arası katık.
hakikaten. Peki bize o yani o bahsettiğiniz kuzuyu tarif eder misiniz?
Ha?
Ayşe üzerinde. Yani Ayşe kadar bir şey mi kuzu?
Takriben. Yani takriben kilo olarak baktığınız zaman tabii.
Kilo olarak mı? Evet. O kadar ağır mıdır? Ayşe kadar ağır mıdır? O bayağı buzağı filan oluyor değil mi?
Biraz evet irice.
Evet.
Şimdi bir şey diyemedim.
Bayağı çünkü.
Süt kuzu, süt
Bayağı kilo.
Bir şey
kuzu.
Bir 10 kilo versen bak tam olacaksın.
diyemedim şimdi.
Tam olacaksın.
Ya Ayşe daha ağır desem
Bir 10 kilo verse değil mi Reyhancığım böyle yani, evet.
bomba kucakta yani, bir şey diyemiyorum o yüzden.
Evet.
Yani.
O programda bir Adana şiş yapıyordum.
Bizim çocuğun eskileri var. Getirip Ayşe'ye giydirelim bence. Bir 10 kilo daha ver. Vallahi ne yapacağız diye düşünüyoruz hani kardeş, ama kardeşi erkek olsa falan. Ben şimdi eve gidince söyleyeceğim.
Şöyle bir bisküvit falan gibi bir şey varsa.
Diyeceğim ki Ayşe'ye veririz, giydiririz. Vallahi olur üzerine. Bizimkisi işte 2 sene 4 ay. Tam senin vücudun.
Ben yollayın abi, ne yapayım ya.
Evet peki. Sonra efendim kusura bakmayın.
Estağfurullah. O bir kuzun bir et bölümünden alıyorum, but kısmından. Onu birazcık normal göğüs altında kafeste kalan etiyle beraber birleştirip biraz da kuyruk yağı koyup bir Adana şiş yaptım.
Ağzın sulandı senin.
Benim de sulandı
Bak
Biraz öyle
abi şu anda.
anlatırken vallahi onu alıyorum diye.
Yutkundu ya.
ya
Bak gencecik çocuk o da nelere sardırmış, Allah kurtarsın. Ama kızlar falan bayılıyor herhalde böyle. Değil mi?
bilmem öyle mi?
Ne bileyim öyle diyorlar işte o geliyor diye. Peki devam.
Bir 100 gram kadar kuyruk yağı, 100 gram kadar da böyle bir boşluk etini kıyma olarak çektireceğim. Böyle diş gücü kullanmayacak.
Dur. Sizden çok iyi koca olur. Evli misiniz siz?
Değilim, bekarım.
Evet, sizden çok iyi koca olur. Bu erkeklerin böyle şeyleri vardır ya. Benim bir kasabım var. Gidiyorum. Biraz şeyden çek diyorum bana. Biraz şeyden var.
Biraz kuyruktan.
Ondan sonra balıkçıya uğruyorum. Balığın var mı diyorum. Güzel balığın var mı? Nasıl balığı olacak? Çok böyle balık mı olacak? Güzel balığın var mı? Ondan sonra bana göre balığın var mı? Bana göre balığın var mı? <laughs> Evet.
Bu koca modellemesi mi?
<laughs> Koca tabii ki. Öyle kocalarla benim yemeğe gitmişliklerim filan var. Rakı içmişliğim var öyle. Rakın var mı? Bana göre rakı var mı?
Bana
<laughs> İyi değilse vermiyorlar değil mi? <laughs> Çevrede.
İyi mi? Bir de uzaktan bütün masalara duyurarak böyle. İyi mi balık? Bana göre mi? Falan hani. <laughs> Diğer masalara böyle siz ne yiyorsunuz bir bakın yani. Şimdi bir de benim işime bak gibiler.
Balina gelecek zannediyor insanlar.
Sizden iyi koca olur.
Süper.
Yaş kaç?
36.
Ne?
Artık lazım
Aa, nasıl
Vay be.
36 bayağı 30.
36 be abicim ya?
Bayağı bildiğin 36, hatta Ağustos'ta 37 oluyor yani.
Maşallah et yiyerek oluyorsa.
Vallahi hiç göstermiyorsunuz.
Çok mersi.
Ayşe 45'inde.
Evet.
Yani evet, iyi bak, evet.
Ama o da iyi bakmış kendine.
Çok çok iyi baktım ya.
<laughs> Peki devam.
Esas lezzet bunun içinde değil mi? Bu hafta size iki tane birbirinden farklı tarif vereceğim. Bunlardan bir tanesi evde yapabileceğiniz ve süper pratik bir fıstıklı kebap.
Dur. Önder bir anlatamıyor gibi geliyor bana. Nasıl ağzı şatlıyor böyle falan.
Evet evet, neredeyse çiğ çiğ yiyecek gibi duruyor.
Siz seviyorsunuz yemeği yap. İki hafta. Evet devam.
Allah beni nasıl biliyorsa öyle yapsın. Vallahi şahane bir fıstıklı kebap. Yanında da her an her canınız çektiğinde yiyebileceğiniz pratik bir şipşak mozaik pasta.
Dur. Baba ne yapıyorsun? Yani hayranları fena kilo alır. Nedir mozaik pasta, iyi midir diğer pastalara göre?
Bu çok pratik bir tarif. Yani her şeyle beraber yarım saat içinde, hani sıfırdan başlayıp yarım saat içinde bitmişini yiyeceğiniz bir...
Hayır, kilo açısından, ya Ayşe açısından soruyorum.
Tabii içinde tereyağı var, kakao var, bisküvi var,
Yani.
Bu arada sen öyle diyorsun, ben sürekli et yiyorum abi yani.
reçel var.
Onu bir rahat.
Karbonhidratta problem var.
Karbonhidrat yemiyoruz.
Ama onu yemek lazım.
Mangal.
Yok.
Mangal.
Vallahi seni son Afrika gezisinde kaybetmişler gibi bir his veriyorsun bana. Çok ciddi söylüyorum. Öyle nerede et yiyorsun,
Şaka gibi ya.
Ama
şey yapıyorsun.
Yiyorum ya, sürekli et yiyorum.
kuzu pirzolası güzel çıkar. Pirzolası iyi çıkar.
İyi mi çıkar?
Tabii.
Neden efendim?
Allah Allah.
Yağlı yağlı olmaz mı?
Kemik üstü et kısmı iyi çıkar.
Neden? Nedendir o?
Çünkü sıyırma et yani kemik var, üstünde bir parça et var. Başka bir şey
Sapıttık ha.
Ya bu da ne sıyrılır ama ya
yok yani.
Abi
maşallah. Evet peki.
Besin değerini konuşuyoruz.
bir yanlış anlaşılma var. <laughs> Öyle bir şey değil yani.
Kimse de yok.
<laughs> Evet, Ayşe'nin albüm tanıtımı çok kötü gidiyor. <laughs>
Bu ne abi?
Ama çok yandaşların olur şimdi.
Evet.
Yapmayın kızı öyle filan falan. Evet, devam.
Bunu Yufkadan mı yapıyorsun yoksa el açması şeyler mi yapıyorsun? Önce şerbeti yaparak başlıyorum. Şerbet çok kolay yapılıyor. Kolay bir tarif olsun diye size hani aşağı yukarı ölçülerle veriyorum.
Dur baba, bu beyaz sofra şekerini kullanmak lazım. Hani derler ya, üç beyazdan uzak kalacaksın. Un, şeker, tuz filan. Yani onun yerine mesela o tatlıyı yaparken hani kahverengi şeker. O kahverengi şekeri niye kullanmıyorlar abi? O sadece kafelerde böyle kızlar konuşsun diye mi
Daha pahalı galiba abi.
Ne yapalım?
yapılıyor?
Pahalı.
Pahalı olduğu için.
Pahalı tabii. Ondan değil mi?
Ne kadar pahalı abi?
Pahalı mı?
Çok mu pahalı?
Yani fiyat farkı var tabii ki normal beyaz şekere göre, işlenmiş şekere göre daha fiyat farkı var. Yani normalde baktığımız zaman un, tuz ve şekeri hayatımızda belli bir yerde tutmamız lazım.
Nerede?
Yani çok az tutmamız lazım.
Metres, kapının
Mutfakta.
Daha az, hayatımızın daha az bir bölümünde.
arkasında. Nerede?
Bence hafta sonlarında tutmak lazım mesela.
Ya nerede öyle tutuyorsun? Tam odağa
Ya abi sadece...
Kavanozdan döküyorsun.
koymuşsun. Ha?
Ha?
Kavanozdan döküyorsun.
Nereden dökeyim abi?
Kavanozdan döküyor, evet.
Kavanozda duruyor.
Hayatta başka bir yerde tutmak lazım filan.
Evet.
Bayağı bir şehvet gecesi yaşanıyor orada yani şekerle.
Ya şöyle söyleyeceğim. Benim bir kendimde uyguladığım felsefe var. Hafta içi dünya için, hafta sonu kendim için yaşıyorum yemekte.
Vay.
Aşık oldum şu anda.
Yok canım.
Ben de.
Yani bak ne kadar tahrik edici bir adam düşünsene. Diyor ki hafta sonu nedir bir daha söyleyeyim.
Yani hafta içi dünya için yaşıyorum. Yani daha sağlıklı beslenmeye çalışıyorum, yediklerime dikkat ediyorum vesaire.
Yemek yapabiliyor, yakışıklı, erkeksi.
Ama hafta sonu da mümkün olduğu kadar hani canımın çektiği şeyleri kendime ödül olarak veriyorum. Böylece bir dengede tutmaya çalışıyorum. Yani ne çok fazla yemeğe gömülüp hani her şeyi geride bırakıp gözümü kapatıp her önüme geleni yiyorum. Ne çok fazla yemek istediklerimi hayatımın dışında çıkartıp tamamen böyle kendimi belli kulvarlara sokup bunu yemem, bunu asla hayatıma sokmam, bundan ağzıma sürmem demiyorum. Her şeyi belli ve ölçülü şekilde yediğim sürece de kendime iyi bakmaya çalışıyorum.
Ulan yaşamamışız.
Yalan söylüyorsun.
Vallahi billahi be.
Önder yaşamamışız.
Şu felsefeye bak be.
Reyhan yaşamamışız vallahi. Bitiyiz biz yani bunca yıldır vallahi billahi. Devam.
4 tane yumurta sarısını ekledim. Ekstra pişirmeye, kabartmaya, üstüne rengini değiştirmeye gerek yok. Benim burada yapmak istediğim şey buna birazcık hafif şöyle sertlik verebilmekti. Şöyle. Başlarken dedik ki Gaziantep'ten çıktık yola, Trabzon'da verdik mola. Nefis bir kuru patlıcan dolması ve muhteşem bir Laz böreği. Önce patlıcanı nasıl servis edeceğimi göstereceğim size.
Dur.
Şöyle.
Mükemmel bir adam. Yöresel tat, evrensel kalite. Farkındasın değil mi? Mükemmel bir adam. Mükemmel bir adam. Yani hafta içi kendisi için, hafta içi dünya için, hafta içi dünya için, hafta sonu kendisi için yaşıyor. Hafta içi bir kadınla tanışıyor. Kusura bakma şu anda dünyayı dünya için yaşıyor.
<laughs> Hafta sonu.
Sen hafta sonu gel.
Şu an dünya modundayız değil mi?
Dünya modundayız. Şu anda sadece insanlara yararlı olmaya çalışıyor. Ayrıca çok da güzel yemek yapıyor. Mükemmel bir adam. Devam.
Peki evde yemek...
Pardon, özür dilerim.
Tatlı.
Dur, dur, dur. Dur bir şey söyle.
No no. Ya ne yapıyorsun abi?
Affedersin.
Benim için bant durdurulur mu?
Affedersin ya, ben söz...
Evde yemek yapıyor musun mesela?
Yapıyorum. Evet.
Ailenle mi yapıyorsun?
Adamın üzerine gitme. Kıskanma adamı.
Kendim yapıyorum.
Niçin kıskanıyorsun adamı?
Yalnız oturuyorum.
Niçin? Sen yapamadın.
Hayır ben.
Sen yapamadın. Sende olmadı. Onun oluyor. Hem yemek yapıyor, hem bütün yöresel tatları biliyor.
Hafta içi <laughs> dünya için yaşıyor.
Mesela ben kadın olsam alır götürür beni. Kayseri'ye pastırma yeriz. Çorum'un leblebisi, ondan sonra Hatay'ın bulu bulu kebabı filan falan.
Künefesi.
Hepsini bütün, ben dünyayı dolaşmak isterim. Londra'nın nesi meşhurdur?
Londra'nın fish and chips'i meşhur.
Ya bak her yeri de bilir. Londra'ya geldik sevgilim, fish and chips yiyeceğiz diye oturur. Fish and chips'i de kendisi yapar. Fish chips böyle sağlam erkek yavrum. Devam.
Ya da bir iki parça yetmez.
Dön. Bu arka müzikler de güzel, size uygun.
Evet.
Ha?
Ya mümkün olduğu kadar da...
Görürdüm seni Flash TV'de olsaydın.
<laughs>
Falan diye tabii. CNN olunca.
Abi dolmayı keseceksin, ondan sonra atacaksın, pişireceksin, ver yesin gitsin ya. Bırak boş ver hiç uğraşma.
Ulan hep böyle, hep arkaya müzikler falan filan değil mi? Ha? Ne o? Bak bizim arka müzikler. Ne oluyor ya? Ben de istiyorum böyle arkama müzikler. Nerede herkesin arkasındaki müzik bizde? Bakayım.
Fark ediyor musun? Bir şey katıyor abi programa o ya. Bak bu müzik daha bir...
Oh.
Bu bizim içimizde var ya.
Var değil mi?
Duyunca hemen şöyle bir...
Ha içimizde ya, orada o yerel tatları böyle seslendirsen bir anda başka bir şeye dönüyor ama.
Ha.
Başka bir şeye dönüyor.
Acaba görüntünün üstüne biz mi çalsak bakalım ne
Ya
Ha?
oluyor?
nasıl oluyor?
Ha?
Peki tamam baba gel. Bir başa alabilir miyiz? Rica etsem.
İşin sırrı müzikte değil mi?
Baba en koyusundan
Damar damar.
Çok damar.
güğüm güğüm Anadolu'm bağır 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 yanık. Tamam bütün sesi kısacağız. Bir gelsin adam bakayım bir de öyle görelim. Bak onu...
Hani?
Oldu ama be.
Veresiye istiyorsun şu an.
Evet. Şu an ağlıyorum mesela orada değil mi?
Dur dur dur.
Ah.
Bence yöresel tatlar çok daha güzel anlaşılıyor böyle. Neyse kaldığımız yerden devam edelim. Hadi oradan oraya alabilecek misiniz bakalım. Evet.
Allah beni nasıl biliyorsa öyle yapsın. Vallahi şahane bir fıstıklı kebap. Yanında da her an her canınız çektiğinde yiyebileceğiniz pratik bir şipşak mozaik pasta. Bir de şimdi burada Laz böreği gördüm. Bunu yufkadan mı yapıyorsun?